Merhabalar, bu videomuzda sizlere yeni TEBEOS içerisindeki Medula uygulamasının üzerinde bulunan fonksiyonlardan bahsedeceğiz. Medula uygulamasını açmak için hızlı menü içerisindeki Medula butonuyla veya Medula butonu üzeri, Medula menüsü altındaki Medula butonuyla Medula'yı açabiliriz. Medula açıldıktan sonra reçete giriş bölümünde reçeteyi gireceğiniz hastanın TC'sini otomatik tamamlama yöntemiyle de tamamlayabilirsiniz veya F3 ile bu hastanın veya ilgili hastayı çağırarak hasta isminden, soy isminden veya TC kimlik numarasından bu hasta bilgilerinin daha kolay bir şekilde bulunmasını sağlayabilirsiniz TC kimlik numarasını. Devam reçetesi TEBEOS ve devam reçetesi Medula isimli iki buton vardır. Bu butonlar bir tanesi TEBEOS içerisinden 418 kapsamındaki ilaçların getirilmesini sağlar. Diğeri ise devam reçetesi Medula olan mor buton ise Medula içerisindeki 418 kapsamındaki ilaçların getirilmesini sağlar. Manuel reçete girişi sırasında hastane arama, doktor arama gibi bölümleri otomatik tamamlama yöntemleriyle pratik olarak gerçekleştirebilirsiniz. Dilerseniz bu adımdan sonra girilmiş bir reçete üzerinden fonksiyonların anlatımına devam edelim. Çünkü oradaki daha zengin bir anlatıma gideceğiz. Özellikle A grubu raporlu bir hasta seçeceğim ki daha farklı fonksiyonları gösterebilelim. Reçete listesini aldığımızda TEBEOS size reçetelerle ilgili bazı ön bilgiler sunar ve bazı işlem adımlarını kısaltmanızı sağlar. Nedir bunlar? Misal veriyorum, B grubu reçetelerle ilgili eğer reçete kontrolünü reçetenin içerisine girip detaylı olarak yapmanız gerekmiyorsa, yani basit bir reçete ise B grubu reçetelerdeki genel reçetelerde olduğu gibi reçete ön izleme bölümünden reçetenin içeriğini görebilir. Gördüğünüz reçete içeriğinde de yan taraftaki onay butonuna tıklayarak bu reçetenin artık kontrol edildi olarak işaretlenmesini sağlayabilirsiniz. Kontrol edilen reçetenin üzerine gelindiğinde de hangi kullanıcı hangi zamanda kontrol edildiği bilgisini görebilirsiniz. Yine reçete listesi ekranının kare kod listesi bölümünde sonlandırılmadığı ikazı kırmızı olarak görüntülenir. Bu reçeteye giren kullanıcı uyarı kodu var mı? Durumu raporluysa rapor durumuyla ilgili kontrol edildi mi edilmedi mi bilgilerini de burada görmeniz mümkün. Eğer reçete kontrole tabi bir ilaç içeriyorsa veya renkli reçeteli bir ilaç içeriyorsa burada gördüğünüz gibi yeşil reçete ise yeşil olarak, kontrole tabi ise sarı olarak burada görüntülenir.
Şimdi reçetenin içerisine girdiğimizde TEBEOS reçetenin içerisinde fonksiyon olarak bu reçeteyle ilgili daha fazla bilgi sunabilmeniz adına, daha pratik giriş yapmanız adına size bazı kısa yollar ve bazı bu konuyla ilgili bilgiler vermekte. Mesela reçeteyi açtığınız anda e-reçete olduğunu kabul ediyorum. E-reçeteyi açtığınız anda TEBEOS ilaçların yanında bazı sayısal bilgiler verir. Yine rapor kodlarının eğer raporlu bir reçete ise rapora tek tıkla girmenizi sağlamak için, reçete ekranından kopmadan girmenizi sağlamak için bir bağlantı verir. Yine sipariş sepeti, TEBRP, ürün bilgisiyle ilgili detaylı bilgiye ulaşmanız için ürün bilgi ekranı, etiket kullanıyorsanız etiket uygulamaları gibi cari işlemlerden başlayarak bu reçete içerisinde hastaya verebileceğiniz birçok bilgiyi veya sizin daha uygun ilaçları verebilmenizi sağlayacak, stok fazlası olan, miadı yakın olan, karlılığı yüksek olan ilaçlarla ilgili size bazı uyarılar sunar. Şimdi reçetenin içerisinden üst bölümden başlayacak olursak eğer, miat bölümü şu bölüm, bu reçetedeki ilaçların miatlarıyla ilgili genel bir liste verir size. Ürün herhangi bir ürün bilgi ekranını açar. Buradan herhangi bir ürünle ilgili detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Dolar eksi yazdım. Dolar eksi ile ilgili stoğumda şu kadar varmış. Hareketleri şu şekildeymiş gibi detaylı bilgiyi buradan görebilirim. Emanetlerinizin tamamına bu ekrandan ulaşabilirsiniz. Ayrıca emaneti olsaydı eğer bu hastanın buradaki sağ üst tarafta sarı bir emanet bölümü yer alacaktı. Etiket, eğer kullanıyorsanız herhangi bir etiket bilgisini sağ tuşla veya yukarıdaki etiket butonuyla beraber görmeniz mümkün. Etiket bölümü çok önemli bir bölüm. Burası için buradaki ilaçları alıp etiket uygulamamızın veri tabanı olan TEBRP'ye sorar ve TEBRP'den gelen yanıtları da direkt olarak etiket bölümünde gösterir. Eğer etiket uygulamasının etiket ekranının sol tarafındaki E ikonu varsa burada eczacı uyarısı var anlamındadır. Eczacı uyarısı da etikette yer almayan ancak mesleki danışmanlık rolünü daha da kuvvetlendirmesini sağlamak amacıyla herhangi bir yazılı bilgi olarak hastaya verilmeyen ancak sözlü olarak hastaya verilebilecek biraz daha zengin bir bilgi içeren konudur. Dolayısıyla E ikonu o ilaçla ilgili bir bilgi olduğunu gösterir. Mesela Etolfort film tabletle ilgili bir günde 3 tabletten fazla alınmamalıdır. 18 yaşından küçük çocuklarla kullanılmamalıdır ifadesi yer almaktadır.
Siz etiket uygulamasını açtığınızda bu uygulama içerisinde tümünü yazdırabilirsiniz. Bunu hasta bilgi fişi olarak, yani yaklaşık 8 santim genişliğinde olan hasta bilgi fişleri vardır. Termal yazıcılardan çıktı alınan veya A4 yazıcısına da tabii ki çıktı alabilirsiniz. Buradaki bütün ifadeleri bir hasta bilgi fişi olarak, etiket olarak değil de hasta bilgi fişi olarak yazılmasını sağlayabilirsiniz. Veya hepsini sarı etiket üzerine veya beyaz etiket üzerine, ilaç kutusunun üzerine yapıştırılmak üzere çıktısını alabilirsiniz. İlaç etiketinin yazdırırken yazdırılmasını istemediğiniz bir kutu varsa onun yanındaki onay bölümüne tıklamanız halinde o direkt olarak pasif olur ve o pasifliği aktif etmek için bir daha çarpıya tıklamanız yeterlidir. Etiket uygulamasını yukarıdaki butonda da yer alabilir. Hastaya tıkladığımızda ise bu hasta kartı gelir ve bu hastanın kullandığı, kullanacağı, başka hastaların kullandığı birçok bilgiyi buradan hasta kartından görebilirsiniz. Hasta fişi az önceki bilgi fişi, yani etiket bölümünde gösterdiğimiz bilgi fişini içerir. Eğer etiket uygulamasını kullanmıyorsanız, sadece hasta fişi olarak işlem yapıyorsanız, termal yazıcılardan çıktı alıyorsanız hasta fişi olarak kullanabilirsiniz. Eksik reçete, eğer bu girdiğiniz reçetedeki ilaçlardan herhangi bir ilaçta kutu eksiğiniz varsa, bunu poşette veya bir post-it üzerine not almaktan ziyade buradan eksik olan ilacın eksik miktarını yazıp, tamamlanma zamanını yazıp ve bununla ilgili bu ilacı kimin alacağı bilgisiyle beraber adresinde yazıp torba çıktısı al butonuyla bunun küçük bir çıktısını alabilirsiniz. Ve bu ilacı da bu ilaç geldiğinde de hem TEBEOS içerisinden ikaz olarak size ikaz verir, hem ilaç geldiğinde de otomatikman aldığınız çıktıda yer alan ilacı torbanın içerisine, poşetin içerisine ekleyebilirsiniz. Rezerv satış, bu rezerv satış bizim etol olarak aşağıda mesela şu anda etol ilacının yanında 76 kutu kırmızıyla yazılı ifade var. Fakat 75 kutuda siyahla yazılı ifade var. Bu iki ifadenin anlamı şu. Bir kutu etol kare kodu girilmemiş durumda reçeteler içerisinde. Dolayısıyla fiili stoğunuz şu anda 76 olmasına rağmen bir kutuda gireceğiniz için aslında bu 75'e düşecek. Bu uyarıyı vermek için size siyah olarak 75 kutu görünüyor. Şurası için söylüyorum. Şöyle ifade edeyim.
ifade edebilirsem şöyle. Şu bölüm için aslında şu 75'in üzerine geldiğimde bu ilaçla ilgili zaten detaylı açıklamayı yapıyor. Ayrıca rezerv stok dediğim konuda Etol'le ilgili rezerv stoğumuz var. Daha doğrusu bir kutuluk bir satışımız olacak. Onunla ilgili aslında mevcut stoğumuz 75. Tevzi butonuna geldiğimizde reçetedeki ilaçların sıralı dağıtım kapsamındaki reçeteler zaten otomatikman tevziye bildiriliyor ama daha doğrusu otomatik olarak ekran açılıp sizin reçete tipi seçmeniz bekleniyor. Kontrol, bu reçetenin kontrol edildiğini göstermek adınadır. Reçetenin içini kontrol ettiniz ve kontrol edildi olarak işaretlediniz. Kontrol edilmiş reçeteler reçete kontrol edildi bilgisiyle beraber burada görüntülenir. TEBRP buradaki ilaçların şu ikonların eğer reçete içerisinde görünmesini istemiyorsanız yukarıdan da TEBRP uyarılarını gösterebiliriz. TEBRP bölümündeki uyarıları daha detaylı işleyeceğiz. Nakit satış, bu reçetenin girişi sırasında size başka bir hasta herhangi bir ürün talep ettiyse ve onun satışını o esnada gerçekleştirecekseniz aynı ekranda nakit satış ekranını açabilirsiniz. Kare kodlar bu reçetedeki kare kodların listesini gösterir. Hatırlatma, bu reçeteyle ilgili herhangi bir hatırlatma notu girmenizi sağlar. Doktor doz düzeltme yapacak, tanı kodunu değiştirecek ve benzeri herhangi bir hatırlatma notunu girdiğiniz takdirde hem reçete listesinde hem hatırlatma olarak size burada bu notu görebilirsiniz. Elden alsam, hasta geldi, muayene ücreti fazla çıktı. Dolayısıyla bu reçetedeki ilaçları elden almak istiyor reçeteli olarak. Bu soruyu size sorduğunda siz bu hastaya kamu toplamı, PSF toplamının ne kadar olduğunu tek seferde söyleyebilirsiniz. Doktor ekleme, doktor kartı olarak eklemesini sağlıyor. Renkli reçete ise bu reçeteyi renkli reçete sistemine, yani reçetem sistemine aktarmanızı sağlıyor. Yukarıdaki menülerin genel olarak fonksiyonu bu şekilde. Ayrıca sizin TEBEOS medulasını kullanmak için, pardon, TEBEOS'un içerisine açılan medula uygulamasını kullanmak için de buradaki seçenekler, hizmetler opsiyonel olarak kullanımınıza sunulmuştur. Hangi hizmetleri eczane işletmeciliğinize veya eczane içerisindeki işlem yapma yönteminize göre seçip aktif edip pasif edebilirsiniz. TEBEOS Reçete girişi sırasında TEBRP ile tam uyumludur. Yani reçetenin içerisindeki ilaçları TEBRP'ye sorar ve o ilaçlarla ilgili TEBRP'nin yorumunu size reçete içerisinde otomatikman gösterir. Nedir onlar? Mesela bu reçete içerisinde ilaç ilaç etkileşimi, ilaç besin etkileşimi, endikasyon uyarısı, laktasyonda kullanımıyla ilgili gebelik kategorisinin, pardon, laktasyon kullanımı ile ilgili uyarı, alkol kullanımı uyarısı ve alkol kullanımı için ayrıca bir alkolle araç kullanma konusundaki uyarı ve alkol kullanımı ile ilgili ekstradan bir uyarı içeriyor. Dolayısıyla siz reçeteyi açtığınız anda aslında TEBRP yorumlarıyla da birlikte reçetedeki bilgilerinizi, reçetedeki ilaçlarla ilgili daha etkin bilgi verebilirsiniz. Yine reçetedeki ilacın üzerine tıkladığınızda eşdeğerliğinin ve kendisinin gün, kamu fiyatı, fiyat farkı ve stok anlamındaki bilgileri burada görebilirsiniz. Akabinde mesela raporlu bir reçete ise veya raporlu bir ilaçsa raporun üzerine tıkladığınız anda direkt olarak rapor açılır ve siz reçete ekranından kopmadan raporla ilgili bilgileri reçetedeki tanı kodları ile beraber daha iyi yorumlayabilirsiniz. Reçete ekranından kopmadan rapor ekranının açılması sizin reçete kontrolünüzün daha etkin olarak yapmanızı sağlayabilir. Bu bağlamda özellikle kompleks raporlarda veya fazla SUT hükmüne bağlı reçetelerde buradaki iki ekran arasındaki karşılaştırmayı daha kolay yapabilirsiniz birbirinden kopmadan. Aynı fonksiyon raporun içeriğine girdiğinizde de mevcut. Onu da göstereceğiz. Reçetenin içindeki ilaçların yanında bulunan i ikonuna tıkladığımda ise bu ilaçla ilgili TEBEOS içerisindeki bütün bilgilere erişebilirim. Nedir onlar? İlacın alışları, satış hareketleri, eşdeğerlerinin satış hareketleri, satış listesi, alış listesi gibi birçok bilgiye buradan erişimim mevcut. Ayrıca yine bu ilacın alım koşullarına dair detaylı bilgileri yine bu ekranda görmem mümkün. Eşdeğerliğin hareketlerini de görebiliyoruz. Yine bu ilacı kullanan hastalar veya stoğunuzdaki kare kodlar ve miatların kalan günlerini görebilirsiniz. Ayrıca bu ilaç için değil, farklı ilaçlar için de aynı bilgileri görmeniz mümkün. Mesela ben az önceki Famoser yerine Dolarex'e giriş yaptım ve Dolarex'in hareketlerini görmeye başladım şu anda.
Buradan da birçok ilaç ürün bilgisini Medula uygulaması içerisinden görebilirsiniz. Daha detaylı bilgilere de satış raporlarıyla da stok hareketleriyle de erişebilirsiniz. Bu ilacın içerisinde sipariş sepetine atmak isterseniz de manuel olarak sipariş sepetine bu ilacı atabilirsiniz. Şimdi evet, mesela Erdostin'i atmak istedim. Daha önceden eklendiğini söyledi. Peki Etol'ü atmak istedim. Etol'ü direkt olarak attım. Şimdi rapor kontrole geçmeden önce bir de cariden bahsedelim. E-reçeteyi kaydet dediğiniz anda uygulama reçetedeki bütün rapor bilgilerini kaydeder. İlgili kare kodları zaten almıştır ve tanı kodlarıyla, eşdeğer kodlarıyla beraber bunun kaydını gerçekleştirir. Sizin karşınıza bir cari ekranı açar ve bu cari ekranında siz bu reçeteyi veresiye, kredi kartı, nakit olarak işleyebilirsiniz. Ayrıca bir kısmını nakit, bir kısmını kredi kartı olarak da işleyebilirsiniz veya tamamını veresiye olarak işleyebilirsiniz. Veresiye olarak Hatice Şahin yerine varsayıyorum başka bir hastaya da bir veresiye olarak kaydını gerçekleştirebilirsiniz. Bu da reçetenin başkasına veresiye kaydı olarak başkasına atmanızı sağlar ki eczanelerde özellikle çocuk hastaların veya akraba ilişkisi yoğun olan hastaların reçetesi hastaya ait, ödeme yetkilisi de eğer aile grubu oluşturmadıysanız başkasına ait olabiliyor. Bu bağlamda ödeme bilgisini başka bir hasta adına gerçekleştirebilirsiniz. Ben burada hastanın ilacı teslim alan hastanın bilgisine girerek o hastaya veresiye kaydını gerçekleştiriyorum. Veresiye yazdığım anda, kaydetmek istediğim anda bana şu tutardaki satışınız vardı, veresiyeli satışa çevirmek istiyor musunuz diye sorar. Evet dediğimde de artık bu veresiyeli satış olarak gerçekleşir. Aynı ekran üzerinde sol tarafta bulunan yeşil ikonlar vardır. Bu yeşil ikonlar yakınlaştırmaya, yani Medula ekranını daha büyük kullanmaya veya daha küçük kullanmanızı sağlayabilir. Bu da sizin kullanım yönteminize göre veya kullanım şeklinize göre de dizayn edebileceğiniz bir konu. Şimdi rapor kontrole geçersek, ben raporlu bir ilaç seçtim. Bu ilacın rapor bilgisinin içerisine girdiğimde uygulama rapor kontrol bölümünü açar ve bu konuyla ilgili doz dozaj kontrollerini yapar. Eğer doz dozaj kontrolleri başarılıysa, birbirine eşitse direkt olarak yeşil bandı gösterir. Farklı ilaçların kontrollerini yapıyor olsaydım burada farklı renklendirmelerde yer alacaktı. Eğer buradaki raporu kontrol ederken Hastanın medula içerisinde kullandığı başka ilaçlar var mı sorusunu yanıt ararsanız eğer, bu hastanın meduladaki medula ilaçları butonuna tıkladığınızda aynı ekran üzerinden rapor ekranından kopmadan bu hastanın kullandığı bütün ilaçların listesine ve bitim tarihlerine, rapor numaralarına burada ulaşabilirsiniz. Yine bu ilacın ödenme koşuluyla ilgili daha detaylı bir bilgiye ihtiyacınız varsa eğer, Medula'da bu ilacı yine rapor ekranından kopmadan veya rapor ekranından çıkmadan Medula'nın bu ilacın ödenme koşullarına dair detaylı bilgisini burada görebilirsiniz. Uzman hekimle ilgili bilgiye, tanı kodları ile ilgili bilgiye detaylı olarak Medula'nın sunduğu bilgilere rapor ekranından çıkmadan aynı ekranda erişebilirsiniz. Yetmedi, benim yorumlanmış SUT'a da ihtiyacım var derseniz TEBRP butonuna tıklayarak uygulamanın içerisine giriş yapabilirsiniz. Uygulamanın içerisinde de SUT özetine direkt olarak ulaşıp daha detaylı SUT bilgisine de erişmeniz mümkün. Bu ilacın aynı SGK etkin madde kodundaki diğer ilaçlar neydi ve benim stoklarımda var mı sorusunun yanıtı da yine yan tabta bulunan SGK etkin madde kodu tabında mevcuttur. Burada stok bilgilerine de erişebilirsiniz. Eğer bu raporla ilgili kontrolünüz bittiyse rapor kontrole tıklayabilir ve bu raporu kontrol edildi olarak işaretlersiniz. Diğer rapora geçmek için rapor butonuna, diğer reçeteye geçmek için reçete butonuna tıklayabilirsiniz. Rapor butonuna tıkladığınız anda eğer bu reçetede raporlu olan başka bir ilaç yoksa diğer reçeteye geçiş yapar. O reçetenin içindeki ilk raporlu ilacın içerisine, raporlu ilacın raporuna girer ve siz de orada bekler kontrolünüzü sağlamak üzere. Medula ile ilgili reçete girişlerinde şöyle bir bilgi de verebilirim. Ondan sonra Medula uygulamasını sizlerin kullanımına ve testleriniz yönünde geliştirme sürecine bırakacağız. İTS karekod işlemleri bölümünde bizim sağ tarafta emanetler, okutulan karekodlar, okutulan karekodları aktarma ve ürün bilgisi bölümü var. Burada emanet uyarıları ile ilgili emanetleri zaten otomatik aktarıyorsunuz ama o emanet mesela emanet verdiğiniz hastaya değil, ilaç başka bir hasta adına yazıldı. Dolayısıyla emaneti siz o hastanın emanet listesinden almanız gerekiyor. Dolayısıyla bu ekranda Reçeteye sahip olan hastanın üzerine olmayan emaneti başka bir hastadan çağırabiliyorsunuz. Bu hastanın içerisinden onu mahsup edebiliyorsunuz. Bu yöntemlerden bir tanesi. Okutulan kare kodları göster. Bu emanet eğer buradan kare kod girişi yaptıysanız direkt olarak bu kare kodları görebiliyorsunuz. Bunu niye yaptık? Medula'nın çalışmadığı zamanlarda sizin girdiğiniz kare kodların kaybolmaması için ve o kare kodları tekrar bu reçeteye otomatik aktarımını yapmanız için kullanabilirsiniz bu bölümü. Onun için okutulan kare kodları aktar dediğinizde eğer buraya girilmiş bir kare kod varsa ve bunu otomatik olarak aktarmak istiyorsanız bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Ürün bilgiye tıkladığınızda da yine buradaki ürün bilgiden daha detaylı bilgilere erişebilirsiniz. Reçete listesi olarak şunu da göstermemde fayda var. Raporlu hastalar için özellikle rapor uyarıları yer almakta ve bu raporları yine açabilmektesiniz. İlaç bilgisine tıkladığımda o ilacı sizden alıp almadığı bilgisini, o ilacın raporlu reçete tarihin girişi bilgisini ve sizden aldıysa hangi tarihte kim, hangi kullanıcı tarafından girildiği bilgisini de detaylı olarak görmektesiniz. Dolayısıyla burasıyla da ilgili reçetenin bitiş zamanına göre uygulama hem TEBEOS içinde sizi uyarır hem de Medula'daki ilaçlarına baktığınızda da böyle bir bilgiye erişebilirsiniz. Medula böyle uygulamasının içerisindeki fonksiyonlar için özet olarak anlatacaklarımız bu kadar. Daha detaylı bilgiye uygulamayı kullanarak ve daha detaylı sonuca uygulamayı kullanarak ulaşabilirsiniz. Lütfen bu bütün uygulama içerisindeki durumlarla ilgili şayet tespitleriniz varsa, bununla ilgili geri bildirim yapmak isterseniz muhakkak bize ekranın birazdan videonun bitiminde yer alacak olan sosyal medya hesaplarımızdan, destek hattımızdan, dolayısıyla e-posta hesaplarımızdan ve uygulamanın içerisindeki TEBEOS'a yaz bölümünden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.